Umarım başınıza gelmez ama bir cinayetin ardından olay yerine giren ilk kişi siz olabilirsiniz. Kuşkusuz şaşıracak, belki de korkacaksınız ama ifadeniz soruşturmayı bir biçimde yönlendirecek. Sizden sadece duyduklarınızı, gördüklerinizi değil, olay yerinde yaptıklarınızı da aktarmanızı istiyorum. Çünkü nereye çarptığınız, nereye dokunduğunuz gibi ayrıntılar yeniden canlandırmada olağanüstü önem taşıyacaklar. Çocuk güzeli altı yaşındaki JonBenét Ramsey'in cesedini evin bodrumunda bulan babası onu bir battaniyeye sarıp üst kattaki oturma odasına taşımasaydı, polis sadece bodrum katını güvenlik çemberine almakla yetinmeyip evin diğer katlarında onlarca dost ve akrabanın gezinmesini engelleseydi ya da en azından bu kişiler yaptıklarını hemen anlatsaydı, geçen on beş yılda küçük kızı boğan katil mutlaka bulunurdu. Haftada bir milimetre kadar uzayan el ve daha yavaş uzayan ayak tırnakları soruşturmaya değerli bilgiler sağlar. Bir kere tırnaktan D N A elde edilebilir. Böylelikle kırık bir tırnağın kime ait olduğu ya da tanınmaz haldeki çürümüş cesedin kim olduğu anlaşılabilir. Tırnak altından elde edilen kazıntıların D N A'sı ise kurbanın ölmeden önce boğuştuğu kişi hakkında bilgi verir. Cinsel suçlarda şüphelilerin tırnak altından mutlaka örnek almalıdır. Kadına ait D N A'ya rastlanması aleyhine güçlü bir delil oluşturacaktır. Bu arada tırnaklar sahibinin yaşından sağlığına, madde kullanımından zehirlenmelere kadar çok değerli bilgiler barındırır. Ölümden sonra tırnağın uzadığı ise bir şehir efsanesidir. Su kaybı yüzünden cilt büzüşür, bu yüzden tırnak uzadı sanılır. Olay yerindeki kan lekesinin yaşı elbette soruşturma açısından pek değerlidir. bin dokuz yüz otuzlarda Schwarzacher'in lekenin sudaki çözünürlüğü ile geçen zaman arasındaki ilişkiyi ölçtüğü Amerikan Polis Bilimleri Dergisi'nde yayınlanan ünlü makalesiyle başlayan araştırmalar günümüzde hala sürüyor. Yıllar içinde oksijen elektrodundan R N A yıkımına, atomik güç mikroskopisinden elektron spin rezonans spektroskopisine kadar değişik yöntemler önerildi. En ucuz ve kolayı lekenin rengini ölçmek. Bildiğiniz gibi taze kan parlak kırmızı renktedir. Durdukça rengi koyu kahverengi, hatta siyaha doğru gider. Tarihin ilk bilinen özel dedektifi bin sekiz yüz otuzlarda faaliyet gösteren eski bir asker, aynı zamanda suçlu olan, hem modern kriminolojinin hem de Fransız Polis Teşkilatı'nın babası kabul edilen Vidocq'tur. Aynı dönemin efsanevi Amerikalı özel dedektifi Pinkerton ise eski bir polis ve casustu. Çalıştırdığı ajan sayısının Amerikan ordusunun istihdam ettiklerinden fazla olduğu söylenir. Ülkemizde ise iki bin on bir itibariyle bu mesleğin hala bir yasası yok. Bu nedenle özel dedektiflik hizmetlerinin sınırları belli değil. Kişi hak ve özgürlükleri maalesef korunamıyor.
Başka birinin parmak izini kullanarak suç işlemek mümkün. Bu başka biri faille işbirliği içinde olabilir. Uyutulmuş ya da ölmüş olabilir. Bu takdirde doğrudan kalıp yöntemi kullanılıyor. Parmak izi kopyalanacak kişi olacaklardan haberdar değilse kalıp almak için cam, ayna, parlak satıh üzerindeki iyi bir parmak izi yeterli. Yapılan işlemlerin ayrıntıları video klipler şeklinde internette dolaşıyor. Bir parmak izi uzmanı izin sahteliğini kolayca anlar ama parmak izi tanımaya dayalı makineleri şimdilik kandırmak mümkün. İşte bu nedenle birçok kurum ve kuruluş parmak uçlarındaki minutialar, yani çizgilerin küçük ayrıntıları yerine izin canlılığı ya da parmak uçlarındaki damarların özellikleri gibi farklı biyometrik verilere dayanan cihazlar kullanıyor. Şimdi söyleyeceklerim polisler, gümrük memurları ve parmak izi alan diğer yetkililer için. Vizesinin süresi dolunca Japonların sınır dışı ettiği Çinli bayan Lin Rong yeniden Japonya'ya girmek istediğinde önce sahte bir pasaport edindi. Sonra on beş bin dolar karşılığında sağ elinin baş ve işaret parmaklarının derisini sol eline, sol elininkileri sağ eline naklettirdi ve amacına ulaştı. iki bin dokuzda bir Japonla evlenmeye kalkınca yeniden parmak izleri alındı. İşte o sırada parmak uçlarındaki iyileşmiş yara izleri fark edildi ve yakalandı. Japon polisi bu yöntemin çok sık kullanıldığını tahmin ediyor ve özellikle göçmen başvurularının çok olduğu ülkelerdeki meslektaşlarının bu hususa dikkat etmesini istiyor. Başkomiser Orhan'a elimizdeki somut delillerden yola çıkalım yoksa çıkamayacağız bu işin içinden dedirten bir bölüm izlediniz. Pek çok cinayet soruşturması kanıtlara dayandırılmadığında sarpa sarar. Kimi zaman suçlu bulunamaz. Kimi zaman bir tanık ya da kötü savunma nedeniyle suçsuz birinden şüphelenilir ve ne yazık ki dünyanın en gelişmiş ülkelerinde dahi masumlar kendilerini cezaevinde bulabilir. İşte bu yüzden elimizde yeterli kanıt olmadığında bir masumu mahkum ettirmektense bir suçlunun serbestçe dolaşmasına tahammül etmeliyiz. Unutmayalım ki her cinayet çözülmez. Örneğin Başkan Kennedy suikasti bin dokuz yüz altmış üçten bu yana geçen kırk küsur yıl sonra hala aydınlığa kavuşmuş değildir. Ama unutulmaması gereken bir başka gerçek daha var. O da kusursuz cinayet yoktur.